Sahipler kesinlikle ve Cloud Kaplan'ı bıraktı. O da bilgi aldı arkasında en azından e, Sochni'yi görüyor.
Gitsin ya bu acı.
Haritanın her iki tarafında olduğunu da göstermiş olduğumuzu da göstermiş olduk. Sochni ilerleyecek, bir açıklık bulabilir mi? E, Cloud burayı bıraktı. Fitinho sadece A'dan sorumlu artık. Ve Sochni ile karşılaştılar.
Oh.
Headshot attık ama skoru bulan Fitinho oldu. Prime'da Brave'i yakalamış B tünelde. İki kanattan da skor verdik.
Ya çok iyi toparlandı Amy. Cloud yine smoke içinden deniyor. Giants sayı avantajlı, pozisyon avantajlı. Birer birer oyuncularımız düşerken biz bu haritanın sonuna gidiyor gibi gözüküyoruz. Önümüzdeki beş karşılaşma artık bir mecburiyet haline gelmiş durumda. Kushner çıkacak, Hoodie'ye yem olacak ve Giants iki sıfırla B B L'i geçmeyi başarıyor. Rakibimizi tebrik edelim, yapacak bir şey yok.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar.
Daha iyi oynayabilirdik ama galibin adı belli.
Bu oyunun hiçbir açıklaması yok.
Evet, e, kazanan Giants oldu ve e, onlar için gerçekten biraz pürüzsüz bir e, karşılaşma oldu.
Gerçekten cefa çekiyoruz.
Split haritası temiz ve kolay oldu onlar için.
Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.
Icebox haritasında işi bitirebildik, e, bitiremedik ve seride bu, bu yüzden iki sıfırla sona erdi.
Öptüm size. İyi akşamlar hocam.
En azından da bir bitireç e, görmeyi isterdik Giants'a karşı.
Seviliyorsunuz.
Olmadı, sağlık olsun. E, yapılabilecek çok bir şey yok. İlk dört haftada tabii biraz fikstürün zorluğundan bahsetmiştik. E, K C maçı, e, geri dönüşlerle K C e,